Ben bu sarımsağı hiçbir şeye değişmem. Neden biliyor musunuz? Antibiyotikler bakterileri öldürür. Öldürürken de sana faydalı olan bağırsaklardaki probiyotikleri de öldürür. Yani bağırsaklara bomba etkisi yapar. Oysa sarımsak hem bakterilere, hem virüslere, hem de mantarlara etkilidir. Daha o kadar çok faydalar var ki tansiyon düşürmesi, kolesterolü düzenlemesi, vitamin mineral deposu olması, bu ve buna benzer. Dolayısıyla sarımsak tüketmemiz için çok fayda, çok nedenler var, çok nedenler var. Ben hiç eksik etmem. Ancak şu hataya düşmeyiniz. Ağır enfeksiyonlar durumunda sarımsakla değil, tabii ki yardımcı olarak kullanabilirsiniz. Antibiyotikleri bakteriyel enfeksiyon kullanmak zorundayız. Çünkü onlar konsantre hale getirilmiş ve artık ilaç olmuştur. Sarımsak ise bir şekilde ilaç olmamış veya oluşturulmamıştır. Dolayısıyla bu tür durumlarda kesinlikle antibiyotiğinizi kullanın. Ama hasta olmamak, enfeksiyonlardan, influenzalardan, mantar enfeksiyonlarından, bakterilerden korunmak istiyorsanız sofralarınızdan sarımsağı eksik etmeyin. Ayrıca her girdiği yere lezzet verir. Ben bunları fırına biraz ıslatır korum ve hafifçe pişer ve tüketirim bunları.